Sizler pazarda elli altmış liraya domates alırken biz bunları yirmi liraya sattığımızı biliyor muydunuz? Maalesef ki bu noktada üreticinin ne kadar az kazandığını görmüş olacaksınız. Bugün anne kız olarak domatesle çalışıyoruz. Domatesleri büyük, küçük, lekeli olarak farklı kasalarda ayırıyoruz. Minik yardımcımın da eli değdiğine göre tadından yenmez şimdi bu domatesler. Minik hanım kasasında durmak istemiyor, kucağıma geliyor, biraz koklaşıyoruz. Müziksiz yapamıyoruz, su içmeyi ihmal etmiyoruz. Burada Duru artık uykusu geldiği için burada bile rutinlerini uyguluyoruz. Kedi gördüğü için burada kedilere miyavlıyor hanımefendi. En son dayanamadı, çok uykusu vardı. Annem hemen höbüç yaptı. Bakar mısınız, karanlık olsun diye de şapkasını gözüne koydum. Sessiz sessiz işimizi yapmaya devam ediyoruz. En alt kısma ters diziyoruz. Sonra üstte araya kağıt koyarak sapları yukarı kalacak şekilde dizmeye devam ediyoruz. Ne kadar zahmetli olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Çünkü domatesleri tek tek seçiyoruz. Bu kadar emek harcanırken maalesef ki çiftçilerimiz de hak ettiği kazancı alamıyor. Seradan toplanıp domatesler dışarı geliyor ve biz bunları tek tek diziyoruz. Daha sonrasında araca yükleyip hale gönderiyor. Tek küçük işçi Duru değil tabii, gördüğünüz gibi. Her uyanık olduğunda ağzı boş durmuyor hanımefendinin. Şimdi de galeta yiyor.
Karnını doyurduğuna göre siz de domateslerimizin tadına bakın diye hemen sizlere ulaştırıyoruz. Bu gibi videoların devamı için bizleri takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.